Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Bunlar bizim kırılmamış Erzurum beyazı yavrularımız arkadaşlar. Bak işte. Bunlar yavru kızmalar arkadaşlar. Yani şu anda yavruluktan çıktılar hemen hemen ya. Bunları artık buraya adapte edip dişi nasıl geldi indi. Hadi çıkın dışarı be. Haydi. Haydi. Çıkın dışarı. Çıkın. Ha sen çıkma. Sen de çık. Gel kız gel. Gel. Bu arkadaşlar şimdi sallabaşken düzeliyor bakın. Dışarı çıktı mı düzeliyor. İşte böyle arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Çık be çık. Allah Allah Allah. Bakın arkadaşlar bakın. Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Bu yeni. Bu bebiş yeni arkadaşlar. Ha sen kal orada. Bakın arkadaşlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Şöyle koyayım şuna bakın. Daha yeni çıkmış bugün. Maşallah la kuvvete illa billah. İki tane kardeş bunlar arkadaşlar. İki kardeş bunlar bakın. Biri de burada. İkisi de burada. Arkadaşlar bu takkalı kuşlar harbiden de bucalayı bırakmıyor uçsun ya. Kuş ya bir yere 12 dakika uçtu, 13 dakika işte anca 12-13 dakika uçtu. Yere kuş açmadan kendini attı arkadaşlar. Koşturuyorlar ya. Biz nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi. Yavaş olun, yavaş. Nasıl yapacağız bu takkalı kuşlardan kurtulacağız. Bilmiyorum ama nasıl olacak. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası'na destek olun arkadaşlar kanalımıza. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar.
Yalnız işimiz çok zor arkadaşlar. Bu takkalı kuşlar bizim kuşları uçurmayacak burada arkadaşlar. O alakargalar saldırıyorlar ya. Bu nasıl iştir anlamadım gitti. Hani neden yani, neden? Güvercine niye saldırıyorlar ama anlamadım. Bak kara tavuklar geldi, onlar bunlar geldi. Siz zaten etçi değil onlara ya. Otçu, otçu biliyorum ben ama bizim kuşlara çok sardılar arkadaşlar. Bebekleri biz orada arkadaşlar, bebekleri biz. Bebekleri görüyor musunuz? Bu ne küçük bebek ne? Ne? Ne istiyorsun? Ne? Ne? Ne istiyorsun? Ne? Gel bakayım buraya. Gel, gel, gel. Bunlar böyle zaten. Böyle gagalarını tuttun mu arkadaşlar? Bütün güvercin yavruları anne baba zannederler. Gel buraya be. Çok dayak yemiş bu burada. Bir de bunları göstereyim size arkadaşlar. Gökbey güzel bir perçemliği kandırmış. Ne oldu be dişi? Sana ne oldu? Oturuyor gibi bu. Gel bakın buraya. Vay maşallah, kanat sesine bakın. Kurşun, kurşun, kurşun Ali gibi. Bizim vardı dolmuş duranda bir tane Kurşun Ali dediğimiz bir arkadaşımız vardı lakabı. Kurşun Ali diye. Bundan sonra bir tane erkek Kurşun Ali diyeceğim. Hangisi bakacağım sonra ama. Şimdi yine sivrisinekler var ya arkadaşlar. Ayaklarımı kopardılar ya. Siz ne yapıyorsunuz orada lan? Hey, ne yapıyorsunuz burada? Bakın bakın. Hepsi ıslak toprağı nasıl yiyorlar görüyor musunuz arkadaşlar? Yavrusu ekesi. Arkadaşlar buradaki bakın eke takımları var. O içeride eke takımları var. Sahiplenmek isteyen olursa, değerini veren olursa bunlardan da sahiplenirim arkadaşlar. Ön perçem olur, düz olur, bıyıklı olur. Şu bucalayı antrenman versek, çeksek onu da atacağım satışa da arkadaşlar. Bir türlü bu takkalı kuşlardan, alakargalardan kurtaramadık kuşu ya. Alakargalar, takkalı kuşlar. Zaten Ekim'de şahinler de geliyor bizim buraya. Bakalım. Bir şeyler olacak ya. Şu mavi dişi, şu en sondaki arkadaşlar şu kuş içeride sallabaş, dışarıda normale dönüyor. Ben onu da çözemedim. Yalnız bu sivrileri de çözemedim ha. Sivrisinekleri de ne ayak bıraktılar ne bir şey ne kol.
Vav, bu kuşlar azalıyor mu? Ama gerçi de iki tane mi üç tane içeri girdi dün akşam o taraftan. Bu tarafa gençler. Bu tarafa limonu mahvettiniz limonu. Şöyle limondan çekeyim, bakın renkleri nasıl görün, beyazı. Koyu rengin yanında bakın. Değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim hep arkadaşlarımız ya. Ha. O yanlış kuş işte, o kuşu galiba. O mu bilmiyorum ki, oraya attığım kuş ön perçem. Bakın bakın. Nasıl korkuttu kuşu görüyor musunuz? Tak içeri girdi kuş vallahi korkudan. Kazayla mazayla iki tane yavru çıkmış oradan işte arkadaşlar. Demek ki onlar tüylerini tamamladı ya. Yumurtalar boş çıkardı, ellemedim ben. Ha dedim dursun. İki tane yavru çıkmış işte. Yapacak bir şey yok. Büyütür bizim kuşlar yavruya. Bizim burada neden çoğalıyor maşallah la kuvvete illa billah. Çabuk çabuk. Kuşlarımız güzel yavru besliyor arkadaşlar ondan. Yani bakıyorlar yavruya. Hakkını veriyorlar. İşte en sevmediğim kuş bu arkadaşlar, bu. Bu kuş beni sinir ediyor, sinir ediyor. Yakaladığım kuş yanlış kuş bence oraya attığım. Bak bak yavru da atladı, görüyor musunuz arkadaşlar kapının oradan, bakın bakın. Yolda yürümeyi bilmez daha, bak bak. Bak yolda yürümeyi bilmez yavru. O beyaz boncuklu mu siyah beyaz boncuklu mu bilmiyorum. Şöyle bir koyalım bunu buraya. Bunlara bir yem koyalım arkadaşlar. Küçük nerede? Küçük nerede? Burada. Geç şuraya be. Seninle mi uğraşacağız şimdi? Geç. Hadi. Haydi gençlik.
Demek ki neymiş? Huysuz kuşları yan tarafa atarsan seni de atarım ya, sıkıntı yok. Bak inmezsen seni de atarım yan tarafa. Benim için hava hoş. İşte insen böyle. İnsen bir sıkıntı olmayacak yani. Ya inecek de. Naz yapıyor, naz. Baba beyazın yavrusu var arkadaşlar. Bu baba beyazın yavrusu bence. Ya insene. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. O da bak yavruları alıyor altına. Yeni bir videoda görüşmek üzere.